<laughs> Dostlar herkese selam. Bugün değişik bir Valo moddayız arkadaşlar şu an. Ya cross koyacağım. Al. Bir. iki. Gel. üç.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Şimdi burada B'ye basıp şu sol köşede envanter market falan var, tamam mı kanka bak. ikiye bastım. Mesela burada tabancalar, ana silahlar var. Vandal üç bin sekiz yüz falan. Benim rankım demir mi? Oha. Valo'da demirim, burada da demirim anasını avradı. Nasıl oluyor lan bu? Champions'a bak lan. Yitik klasiğimiz var.
Kazanan biz olmalıyız. Haydi arkadaşlar.
Benim, benim normal Valo'da klasik skinim bile yok. Buradan gelene vuracağım. Bir. Ah lan. Ah lan. Vuramadık kanka ya. Bir kişi vurduk ama. on iki katanası var lan adamın. Oğlum herkeste farklı skinler var. Bu ne amına koyayım? Deli pop melipop var. Bu biraz uykulu çekiyorum arkadaşlar bu videoyu ben. Bıçak desen. Ha, buradan desenleri alabiliyoruz kanka. Mesela üçe bastım kanka. Neyle alınıyor mesela? Anomali Şerif bir. Ha, otomatik alıyorsun lan. Vandal var. Asil Vandal'ı merak ettim nasıl yapmışlar. Anomaliyi merak ettim. Anomaliye bir bakalım. Spectre, Asil Spectre. Ana, Asil'i çok severim ya. Normal oynasam seviyorum. Kelebek şu an mevcut. on iki sıfır. on iki sıfırı oyunda alamadım arkadaşlar. Param yok ama C S bir altıda alacağım. Şerif'le kelleye bir tane bak buradan vuracağım. Ölmedi. Tamam.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Lan bu adamlar nereden geliyor ben? Hocam ben bir ağır kalkan çekeyim. Şimdi izleyin. Tamam mı bize? Ashab-ı Kehf mi? Yücelik üç lan adam. Ya, adam buradaki bu arada yücelik üç olmuş. Oğlum direkt ölüyorlar bunlar. Niye öldüler? Ha. Gel gel gel. Biri geliyor. Biri geliyor arkadaşlar. Biri değil. Çok fazla.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Uyku var. Helal lan sana. Dayı, ya kanka yağmacı her oyunda şey yapıyor. Vurduran bir skin galiba ya.
Ne oluyor lan? He?
Baksana. Helal lan. Bu adamın rankı ne acaba? Helal lan sana. Spike'ı göreyim bir. Spike nasıl? Aa, Spike bu mu? Tamam. Güzel. Gelin bakayım gelin. Gelin bakayım gelin. Sen double door'dan gir bak ben sana ne yapayım şimdi. Gel. O double door'a sakın yeltenme. O double door'a sakın yeltenme. Arkandayım. Burada bir daha var galiba. Beni vurdu. İlerle. C S timi ilerle. B'de adam var. Duyabiliyorum. Öldürmüşler. Bizim takım var ya şu anda. Parçalayıcı kanka.
Bir. Yıldız yeşil artı. Yeşil artı tamam. Yeşil artı olabilir. Güzel yapmışlar. Oğlum harbi sağlam yapmışlar lan. Ha, harbiden beğendim yani. <laughs> Noktadır. Oğlum cross'um yok. Yeşil artı nerede? Lan yine yok. Yine yok benim cross'um. Ne oldu benim cross'uma ya?
Kapanan mid olmalıyım.
Kanka ben cross'u keşke hiç değiştirmeseydim ya. Ne oldu oğlum? Cross'um kayboldu amına koyayım. Bıçağımız nasıl? Oo, deli pop hançer. Oğlum güzel olmuş lan hançer falan. Ya cross koyacaksın. Al. Bir. İki. Gel. Üç.
Abi harbi prosun, nasıl yaptın ya? Kardeşim bugün günlerden salı, yarın da çarşamba.
İşte böyle şaplağımı yersiniz. Arka geldi. Bir. Aa, adam geldi. Videodasın şu anda. Selam de. Hi guys de.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Bu işi biliyorum.
Bir. İki. Üç. Ya. Hala demir birim kanka. Rankım hala demir bir. Oğlum Vandal niye o kadar pahalı amına koyayım? Neyse. Normal oyunda bile iki bin dokuz yüz.
Haydi arkadaşlar, bu işi biliyorum.
Double door çıkıyorsun değil mi sen sürekli? Çık da. Bir. Arkam mı geldi? İki. Lan dört canım kaldı. Ah, trade'imi alın kanka, vurun onu. Ee, Vandal alamıyoruz arkadaşlar. Market, tabancalar. Şerif alıyorum. Baksana kanka, uğurluk bile takmışlar anasını avradını ya. Gel lan. Gel gel. Gel lan. Bir. Var mı da? Gel lan. Hadi lan. Gel lan üstüme.
Savunucular kazandı.
Kanka benim infom vermişler ya. Gel kanka gel. Gel gel. Gel gel. Çık çık oradan çık. Ya ölsene. Başlamamız lazım. Ekran başında olmayanlar dört K P kaybettiniz. Vay, bitti oyun. Ya neyse bu kadar arkadaşlar yani işte C S bir altı Valorant. <laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. G G bye diyorum.